Beyler, bugün otomatik debriyaj aktivatörünü inceleyeceğiz. Nasıl çalışıyor, nasıl arızalanıyor, İç yapısını inceleyeceğiz. Buradan dışarıdan baktığımızda bir adet soketi var burada. 6 pin. Bir adet motoru var. Burada dişleri döndüren. Burada da bir adet kolumuz var. Debriyajı çektiren, debriyaj teli yerine bu çalışıyor. Telli modellerde siz debriyaja basarsınız. Pedaldaki teli çekersiniz. Debriyaj çatalı çekilir otomatik olarak. Baskı balatadan ayrılmış olur. Bunlarda da aynı şekil bir değişiği olarak söyleyeyim. Bunlarda da otomatik olarak gerçekleşiyor. Buradan aldığı bir nevi komutlarla bu motoru döndürüyor. Bu motoru döndürüp bu dişler dönüyor. Döndükten sonra da şu gördüğünüz kol ileri geri hareket ediyor. Açtıktan sonra devam edeceğiz yine. Bu şekilde bir mekanizması mevcut. Burada görüyorsunuz bir kafa var, oynar başlık. Burada da aynı şekil. Burada bir sıkıntı var. Bu kafa buradan çıkmış beyler. Ya da çıkartılmış. Şöyle çıkardım. Bu kafanın burada olması gerekiyor. İçte bir yuva var. Şu topuz kafa bu içeride olacak. Hata da bu. Bu kırıldığı için, buradan çıktığı için hem kırılmış hem çıkmış. Burada kalamadığı için robot işlem göremiyor. Debriyaj pedalına basmıyor. Görüyorsunuz. Bunun arızası budur. Bunun kısmi olarak da şu motor arızalanır. Motor arızalandığı zaman da yine bu dişliği döndürmez şu kafayı. Bu kafa dönmeyince de bu mil ileri geri hareket etmez. Şu şekil bakın. Kafayı görüyor musunuz? Şu şekilde göstereyim. Hareket bu. Mekanizması bu şekilde çalışıyor. Bu topuz buradan çıktığı için bu işlevini yerine getiremez hale geliyor. <clears throat> Burada görüyorsunuz bakın dişlisi var.
Altta da motorun döndürdüğü kısım var. Şurada şu altta motor dişlisi var. Bu motor dişlisi buradaki dişliyi döndürüyor çarkı. Yarım çark. Buradan da bu mil hareket ediyor. Olayı bu arkadaşlar. Motor kısmını açmaya gerek yok. Zaten bildiğiniz basit milli bir motor. Buralardan ben açabilirim. Elimizdeki bakalım açabileceğiz mi? Bunu sağlam bir tornavidayla kilitlemek gerekiyor. Şurada iki adet tırnağı var. Şu şekilde. Bunun muhtemel motoru sağlam ama aşağıdaki topuz kısmı bozuldu. Bunları da biliyorsunuz bilinçli eskitme olarak yapıyorlar. Bu şekil. Burası mıknatıslıdır. Bu şekil. Bakın şöyle motoru döndürüyorum. Bu şekilde attı bu tarafa doğru. Bunu çektirdi parçayı. Buradan da geri olarak geriye alıyor. Şu yay basıyor ama bakın şu yay etkisi. Bu yay ittiriyor mili direkt. Güç veriyor buraya. Sadece motor burada boşa çıkmasını sağlıyor debriyajın. Olay bu şekilde gerçekleşiyor. Bunlar da bozulacak kafa zaten burası. Şu kısım dişli kısmı gösterdiğim gibi. Hareketi bu. Motor kısmı sargısı bu şekilde çalışıyor. Aşağıda kömürleri var. 2 adet kömür var dibinde. Bunu sökmüyorum ben. Sökersem kömürü takması biraz sıkıntılı. <clears throat> Olay bu arkadaşlar. Ki zaten motor kendisi gelmedi dişli. Ama dişliyi de çıkarmaya gerek yok. Gelmiyor. Oradan sökmemiz gerekiyor. Daha mili dağıtmamız gerekiyor. Olay bu şekilde gerçekleşiyor arkadaşlar. Aktivatör böyle çalışıyor. Otomatik debriyaj aktivatörü. Sizin yerinize debriyaj telini, debriyaj çatalını çektiriyor. Baskı balatayı ayırıyor. Vitesin geçişini sağlıyor. Söyleyeceklerim bu kadar. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.